Bek. Tuzak 4, Allah yok, tüm dinleri uzaylılar getirdi. Tuzak 4. Şeytanın gelecekteki büyük tuzağı, Allah yok, tüm dinleri uzaylılar getirdi. Seanslarda lisana gelen hastalarımızın bazılarındaki şeytanlara önemli bazı sorular sorduk. Mesela, sosyal medyada da oldukça yankı bulan The Economist'in 2017 kapağı. Bu kapağı yaşlı bir şeytana sorduğumuzda gülerek, bunları zaten bizimkiler hazırlıyor, dedi. İlk baştaki The Tower imgesini kilisenin bitişi olarak değerlendirdi. İnsan eli değerek bozulan Hristiyan inancı Avrupa'da artık neredeyse geleneksel bir öğreti haline geldi. Bu senelerde kiliseyi artık tamamen insanların gözünden düşürmeyi planladıklarını söyledi. İkinci, Judgment imgesinde Trump'ın başa geleceğini ve onu lider yapacaklarını söyledi. Diğer resimleri belgeselimizi bir gün yayınlamak nasip olursa ayrıntıları ile orada şeytanın ağzından duyabileceksiniz. Ancak bizim burada dikkat çekmek istediğimiz son imge olan The Star, yani yıldız. Şeytan, tüm semavi dinlere hatta tüm inanç sistemlerine karşı bir çalışma yapıldığını ve tüm bu inançların aslında gelişmiş uzaylılar tarafından bize verilmiş bir öğreti sistemi olduğuna insanları inandırmaya çalışacaklarını söyledi. İşin sonunda da yani, Allah yok diyerek bizleri küfre sokmaya çalışacaklar. Bugün dinlerin gelişmiş uzaylılar tarafından getirmiş olması ihtimali bazı kişiler tarafından ortaya atılmış durumda zaten. Amerika'da bazı ünlü isimlerin de mensup olduğu bu gibi sapkın inançlar Türkiye'de de ofis açmaya çalışıyor. Bunlardan bir tanesi, Scientology. Tom Cruise, John Travolta gibi ünlü isimleri de içinde barındıran bu inanç akımının milyar dolara sahip bir mal varlığı var ve oldukça güçlü oldukları biliniyor. Bu inanç akımının da kendi içinde bir hiyerarşisi var ve en üst mevkide yer alan üyelerine tarikatın en önemli sırları açıklanmakta ve bu bir uzay liderinden gelen mesajı da içeriyor. İnancın temel kitaplarından kabul edilen Dianetics, bunun yerine geçmiş bir bilim olarak öne sürülüyor. Dianetik, Ruh Sağlığının Temel Bilimi kitabında aynen şunlar yazıyor. Bundan 75 milyon yıl önce Hanu adında gaddar bir savaşçı diğer gezegenlerdeki yaşayanları öldürüp ruhlarını dünyaya getirir. Tetan isimli bu ruhlar atmosfere yayılır ve insanların bedenlerine girer.
Scientologistler bu ruhları bedenlerden kurtarma amaçlı çalışmaktadır. 75 milyon yıl önce farklı galaksileri yöneten Hanu adlı hükümdar, nüfus sorununu çözmek için 13,5 trilyon varlığı bir uzay gemisine bindirir ve dünyaya gönderir. Dünyaya gelen bu varlıkların bazıları, atmosferde çeşitli tuzaklara takılarak yanlış düşüncelere teslim olur, Hristiyanlık ve diğer dinler gibi. Bu yanlış düşüncelerden kurtulup tam özgürlüğe ulaşmak içinse belirli denetimlerden dini uygulamalar geçmek gerekiyor. Going Clear, Scientology and the Prison of Belief belgeselinde bu gerçekler gözler önüne serilmiş, sözde bir misyonları var. Scientology, kurucusu 50. Ron Hubbard'ın tanımlamasıyla, gerçeği aramak anlamına geliyor ve dünyanın en hızlı yayılan dini kabul ediliyor. 1954'te doğan dinin 159 ülkede 10 milyon üyesi ve 6000 kilisesi olduğu iddia ediliyor. Toplam değeri milyarlarca doları bulan 7 kıtaya yayılmış gayrimenkulleri var. Karşılaştırmalı dinler uzmanı kimi akademisyenler, Scientology'yi geçtiğimiz yüzyılın en belirgin dinsel hareketleri arasında sayıyor. Scientology köklerini Budizm, Hinduizm ve Hristiyanlık dahil olmak üzere pek çok dinden alıyor. Tıpkı Mormonlar ve Evangelistler gibi Scientologistler de bir misyona sahip olduklarını düşünüyor. Kendilerini, dünyayı ve hatta galaksiyi kurtaracak bir doktrinin ve yeteneklerin tek sahibi olarak görüyorlar. Türkiye'de henüz tam olarak yayılmamış olan bu akım gibi benzer oluşumlar da var. İsim vermemiz doğru olmaz belki ama biraz araştırırsanız kanal kanal uzaylılardan haber aldığını söyleyip fasikül fasikül kitap yazan vakıflar mevcut. Kısacası önümüzdeki senelerde uzaylıların gerçek olduğuna dair inandırılmamız için birçok sahte kanıt insanoğlunun gözleri önüne serilecek gibi duruyor. Kısacası şeytanın itirafı, Ra, Mısır güneş tanrısı, inancı yeniden canlandırılacak ile bitti. Aman dikkat!